Fenerbahçe yirmi bir milyon euroya Yusuf Akçiçek'i Al Hilal'e sattı. Beşiktaş bir milyon euro kiralama bedeli artı on iki milyon euro zorunlu olmayan opsiyonla Semih Kılıçsoy'u Cagliari'ye gönderdi. Okan Buruk'un hedefi ise çok beğendiği iki genç oyuncuyu Türkiye'ye getirmek. Galatasaray forması giydirmek. Yusuf Akçiçek'i Abdülkerim Bardakçı'nın yerine sol stopere koymak. Semih'i ise Victor Osimhen ve Mauro Icardi'nin rotasyonunda kullanmak. Icardi'nin ayrılığından sonra Osimhen Semih yapmak. B U R U K'a göre Yusuf en iyi gençlerden birisi. Buruk'a göre Fenerbahçe ve Beşiktaş iki genç oyuncuyu da satarak çok büyük hata yaptı. İlk altyapı eğitimini Galatasaray'da alan Yusuf, hali hazırda Avrupa'nın en iyi genç sol stoperleri arasında. Al Hilal'e sadece para için satılması Türk futbolu açısından büyük kayıp. Birkaç milyon euro azına Inter satılsaydı en azından Türk futbolu da kazanırdı. S E M İ H İ N birkaç sezona ihtiyacı var, aynısı Semih için de geçerli. Aston Villa ya da diğer bir Premier Lig takımı isterken satılması yerine kariyerinin geriye gitmesine izin verildi. Geçen sezonu boşu boşuna kaçırdı. Mümkünse Ocak ayında alınmasını istiyor. Hedefi ilk etapta Osimhen Icardi'nin rotasyonuna koymak. Daha sonraki yıllarda da Semih'in as takım oyuncusu olması.